3 Kasım 1996. Balıkesir'in Susurluk mevkiinde hızla yol alan siyah bir Mercedes, benzinlikten çıkan kırmızı bir kamyonun altına girdi. Bu kazayı diğer ölümlü kazalardan ayıran şey araçtaki kişilerin kimlikleriydi. Bir polis müdürü, üzerinden emniyet uzmanı kimliği çıkan ve Interpol tarafından aranan bir mafya lideri ve bir milletvekili. Herkes kazanın bir suikast mı yoksa gerçekten kaza mı olduğunu tartıştı. O araçtakilerin neden bir araya geldiğini çözmeye çalıştı. Aslında o kaza bir paradigmanın çöküşüydü. Susurluk kazası aslında o gece yaşanmadı. Devletin illegaliteye bulaştığı gün Susurluk kazası olmaya başlamıştı bile. Biz de bu belgesel serisinde geçmişten bugüne yaşanan Susurlukları incelemeye çalışacağız. Devletin illegal faaliyetlerinin tarihine odaklanacağız ve derin devlet nedir sorusunun yanıtını arayacağız. Ancak tarihi 1980 öncesine sarmak zorundayız. Çünkü ilk tohumlar o zaman atıldı. Başlıyoruz. Normal şartlarda devletler anayasal kurumlardır. Anayasalar çerçevesinde örgütlenir, faaliyette bulunur. Hatta sistem yönetimi ve kurumsallaşma eğitimlerinde söylenen bir söz vardır. Yeryüzündeki en kurumsal yapılar devletlerdir. Attığı her adım kayıtlıdır. Her talep, her istek, her faaliyet resmi yazılar etrafında döner. Arşiv tutar, imza atar. Bu kurumsallığın dışına çıkılan her alan illegaldir. Örneğin resmi yazı yazmadan verilen bir ödenek yasal değildir. Aynı şey devletin güvenlik personeli için de geçerlidir. Askerinden polisine, jandarmasından sahil güvenliğine kadar attığı her merminin hesabı tutulur. Askerlik yapanlar silah, şarjör kaybetmenin ne demek olduğunu bilir. Operasyonlar resmidir, kayıtlıdır. Sen göremezsin belki çünkü evraklarda gizli ibaresi bulunur. PKK gibi illegal bir örgüte bile yapılan operasyonlar resmidir, kayıtlıdır. O an kayıt tutulmamışsa bile raporu vesairesi mutlaka vardır. İşte derin devlet dediğimiz şey bu legallikten azade olmak anlamına gelir. Devletler bazen mecbur kaldığında bu legal sınırların dışına çıkmak zorunda kalırlar. Örtülü operasyonlar, kayıtsız işler, hatta cinayetler. Çünkü bazen şartlar sizi oraya sürükler. İşte bu noktada devlet, memur olmayan, hatta suç sabıkası bulunan kişilerle temasa geçer, kayıtsız, raporsuz bir şekilde bunlara bazı emirler verir, bu insanların illegaliteyle yine illegal yollarla mücadele etmesine göz yumar. Dünyanın her yerinde işleyen bir mekanizma bu. Peki Türkiye'de durum nedir? İlk kez ne zaman devlet böyle işlere girmiştir?
Akla ilk gelen tabii ki Teşkilat-ı Mahsusa'dır. Evet, bu örgüt muazzam işlere imza atan deli cesaretli birkaç fedaiden oluşuyordu. Ancak onların bu faaliyetleri Osmanlı'yı kurtarmaya yetmemişti. İlk derli toplu derin devlet operasyonu neydi peki? Murat Bardakçı'nın iddiasına göre Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a gidişi bir derin devlet operasyonudur. Kendi içinde illegal olarak örgütlenen bir grup ittihatçı, vatanı düşmandan kurtarmanın legal görünüm altında illegal faaliyet yürütmekten geçtiğini düşünüyordu. Liderleri de Mustafa Kemal'di. Bu grup devletin ve hükümetin çeşitli alanlarında üst düzey pozisyonlarda bulunuyorlardı ve Samsun'a bir müfettiş gönderilmesi gündeme geldiğinde bu eller bir şekilde Mustafa Kemal'i o resmi evrağa yazdılar. Plan buydu aslında ve Vahdettin bir şekilde o emri imzaladı. Sonrasını biliyorsunuz. Ancak bu sefer bu oluşumun kaderi Teşkilat-ı Mahsusa gibi olmadı. Bütün vatanın kaderi değişti ve başarıya ulaştı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran irade aslında bir nevi derin devletti. Peki sonrasında neler oldu? Aslında o günden sonra bu üslupla yapılmış net bir derin devlet operasyonu bilmiyoruz. En azından kamuoyuna yansımadı. 1960'lara kadar da bizim Milli İstihbarat Kurumumuzun maaşlarını CIA ödüyordu. Bu nokta oldukça karanlık. Neredeyse içinde CIA ofislerini barındırdığı bir istihbarat kurumumuz vardı. Onların ne istediklerini ve bu isteklerin ne kadarının yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz. 60'lara geldiğimizde en önemli derin devlet operasyonu Kıbrıs'ta faaliyet gösteren Türk Mukavemet Teşkilatı'ydı. 1958 yılında daha sonra Menderes'le birlikte idam edilecek olan Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'nun silah desteği vermesiyle kurulmuştu. Çok başarılı işlere imza attılar ve 10-15 yıl sonra zaten Kıbrıs'a çıkartma yapıldı. Derin devlet orada işini çok iyi yapmıştı. Ancak yine 60'larda yaşanan bazı gelişmeler hem dünyada hem de Türkiye'de derin devlet denen şeyin tanımını kökten değiştirdi. 1950'lerde ufak ufak başlayan, 60'larda gün yüzüne çıkan ve 70'lerde zirveye ulaşan bir Sovyet yanlılığı bütün NATO ülkelerini tehdit eder hale geldi. Komünizm ve sol NATO'nun varlığı için çok büyük bir tehditti ve herhangi bir NATO ülkesinde komünist rejim kurulması kabul edilemezdi. Fakat NATO bu ülkelere direkt müdahalede de bulunamazdı. Bu peşinden sıcak savaşı getirirdi. Ancak buralardan komünizm fikrinin temizlenmesi de elzemdi. İşte NATO, Sovyet tehdidi yaşayan üye ülkelerde bir takım gizli örgütler kurmaya başladı. Bu örgütler kendi devletlerinden bile gizli olacak ve komünist terör ile gayri nizami bir harp yürüteceklerdi. 80'li yıllarda İtalyan bir savcının eşelemesiyle bulunan örgütün İtalya'daki adı Gladio'ydu. Gladio'nun Yunanistan'da B8 ya da Sheepskin, Hollanda'da NATO Command, Batı Almanya'da Gehlen örgütü, Stay Behind ya da SWORD, Fransa'da Rüzgar Gülü, İspanya'da Anti-Terör Kurtarma Grubu, İngiltere'de ise Secret British Network ismiyle örgütlendiği ortaya çıktı. Türkiye'deki ismi için çeşitli rivayetler var ancak bilinen isim Kontrgerilla ya da Özel Harp Dairesi'ydi. Aslında devletin derinliğinde herkes buraya Özel Harp Dairesi demekteydi. Kontrgerilla ismini bulan kişi Bülent Ecevit'ti. Ecevit yıllarca Kontrgerilla'nın izini sürdü. Ecevit var dedikçe Demirel yok diyordu.
Çünkü Demirel'e göre derin devlet dediğimiz şey ordunun ta kendisiydi. Az önce söylediğim kendi devletinden bile gizli olduğunun kanıtı dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'in açıklamalarında gizli. Kendisine tertip edilen bir suikastin ardından Kontrgerilla ve Özel Harp Dairesi diye bir kurumun varlığını başbakan olduktan çok sonra öğreniyor. Türkiye'de faaliyet gösteren yerli ve milli Gladio'nun uygulayıcısı Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ve o zamanlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir şubesi gibi çalışan Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan özenle seçilmiş bazı isimlerdi. Bu oluşumun resmi olarak hangi eylemlerde bulunduğunu, neler yaptığını bilmiyoruz. Çünkü tahmin edeceğiniz gibi resmi evrakla çalışmıyorlardı. Ancak bazı tanıkların ifadelerinden ve özellikle 70'lerde yaşanan kanlı olaylardan çıkardığımız bazı öngörülerle söyleyebiliriz ki Türkiye bu sürecin sonunda yaşanan 12 Eylül darbesinin akabinde tam anlamıyla dışı açık bir serbest piyasa ekonomisine geçmiş ve artık Türkiye'deki Sovyet yanlılığı ve komünizm tarihin çöplüğünü boylamıştı. Bu örgüt artık ne yaptıysa hedefine ulaşmıştı. Sol kesimin sahip çıktığı argümana göre Anadolu'yu düşmandan temizleyen ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran irade 50 yıl sonra komünist olmayalım diye kapitalist bir iradeye mi hizmet etmişti? Bunun yanıtına evet demek kolaycılık. Belki de bu yapılan değerlendirmelerin hepsi birer komplo teorisidir ve bütün bu yaşananlar ülkenin kendi dinamiklerinin birer sonucudur. Bunu bilmemiz mümkün değil. Peki bunun Susurluk kazası ile ilgisi nedir? Susurluk kazasının kilit ismi Abdullah Çatlı'dır. Çünkü bir milletvekiliyle bir polis müdürü elbet bir araçta bulunabilir. Etik olarak belki siyaset ve bürokrasinin yakın dirsek teması hukuk devletinde olmaması gereken bir şeydir ama bu bir skandal olmazdı. Bugün iktidara oy isteyen valilerin olduğu bir ortamda devede kulak kalır. Fakat o aracın içinde Interpol tarafından aranan ve birkaç ay önce ülke içinde de yakalama kararı çıkan bir mafya lideri varsa işte bu skandal olabilir. Abdullah Çatlı dolayısıyla bu kazanın kilit ismidir. İşte o Abdullah Çatlı'nın tam da az önce bahsettiğim özel harp dairesinin yoğun faaliyetlerde bulunduğu yıllarda ülke gündemini sarsan ne kadar sansasyonel olay varsa ona adının karışması Susurluk ile kontrgerilla tabirini bir araya getiren çok büyük bir soru işareti. Baktığınız zaman 1970'li yıllarda sağ-sol çatışmasının bir neticesi olarak her gün insanlar ölüyordu. Artık olağan ve alışılmış bir manşetti bu gazeteler için. Hatta bazıları oldukça da az yer veriyordu. Ama bazı olaylar vardı ki onlar gerçekten ülkenin kanını dondurmuştu. Üstelik bu olaylar artık hem halkın hem de ordunun sabrının taşması için birer köşe taşıydı ve sanki halk artık yeter, bitsin bu savaş desin diye yapılmış gibiydi. Ankara Bahçeli Evler'de 7 solcu gencin öldürülmesi, Beyazıt Meydanı'nda patlatılan bomba, Abdi İpekçi suikasti.
Bu olayların kimisinde doğrudan, kimisinde de dolaylı olarak Abdullah Çatlı'nın ismi çıkar. O zaman şu soruyu soralım. Abdullah Çatlı, Soner Yalçın'ın iddiasına göre Gladio'nun yani Özel Harp Dairesi'nin ya da Kontrgerilla'nın bir tetikçisi miydi? Bütün bu eylemleri NATO'nun gizli örgütü için mi yapmıştı? Buna dair elimizde bazı tanıkların ifadelerinden başka hiçbir kanıtımız yok. Çatlı'nın yakınında olan bazı adamlar Çatlı'nın bir yüzbaşından silah ve mühimmat temin ettiğini söylüyorlar. Mehmet Ali Çeviker isimli esrarengiz bir yüzbaşıyla Çatlı sürekli görüşüyordu diye ifadeler var. Sadece bu kadar bir kanıtla Çatlı'nın bu eylemleri derin devlet için yaptığını söylemek biraz aşırı bir yorum. Pekala bunları gerçekten davasına inandığı için aşkın ve yüce bir adanmışlıkla da yapmış olabilir. Bunu bilmemiz mümkün değil. Ancak neticede Çatlı bütün bu eylemlerden dolayı gıyabi olarak yargılandı ve mahkum edildi. Yani Özel Harp Dairesi'nin faaliyetleriyle Çatlı'nın yaptığı eylemler ister tesadüf deyin, ister bilinçli bir şekilde aynı amaca hizmet etti. Ya Çatlı bilinçli şekilde NATO'nun emirlerini yerine getirmişti ya da Çatlı'nın inançla yaptığı eylemler NATO'nun ekmeğine yağ sürmüştü. İşte bu noktayı ideolojik olarak iki tarafta kendi lehine kullanmaya çalışır. Sol kesim bütün işleri Çatlı'ya yıkarak bir düşman yaratmaya, ülkücü kesim ise bir efsane yaratmaya çalışır. İkisinin ortasında kalanlarsa illaki taraf olmaya zorlanır. Netice itibariyle 70'li yılların sonuna geldiğimizde ülkeyi 12 Eylül'e götüren sansasyonel olayların altından bir şekilde Abdullah Çatlı çıkar. 12 Eylül'den sonra da yurt dışına kaçar ve bir dönem kapanmış olur. Ancak Çatlı yerinde duramayacak, kendi deyimiyle Avrupa'yı hoplatacak ve Türkiye'ye döndüğünde işler hepten karışacaktı. Bir sonraki bölümde 1980 ile 1990 arasında yaşanan derin devlet operasyonlarına odaklanacak ve Susurluk'un kilit ismi Abdullah Çatlı'nın bu operasyonların neresinde olduğunu anlamaya çalışacağız. Susurluk belgeselimiz devam edecek. Takipte kalın.